Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Yılın son yayınıyla karşınızdayım. Oldukça heyecanlı bir yıl bizi bekliyor. iki bin yirmi iki yılına giriyoruz. Bu yılda bildiğiniz gibi Fed'in faiz arttırımları var. Dünyada bir şeyler değişiyor. Muhtemelen oldukça heyecanlı, inişli çıkışlı bir yıl bizi bekliyor olacaktır diye düşünmekteyim. Bu yıldan da herkes adına temennim sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir yıl olmasıdır. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman yeni yılda bizi neler bekliyor derseniz benim düşüncelerim aslında belli. Özellikle uzun vadeli beklentilerimi çok fazla değiştirmiyorum. Bitcoin'in, altcoin'lerin son zamanlarda biraz sabrımızı tükettiğinin de farkındayım. Gerçekten ben bile ciddi manada sıkıldım. Uzun zamandan beri kripto para borsalarında işlem yapan bir insan olarak bu tür yatay zamanlar gerçekten oldukça sıkıcı oluyor. Çünkü biz yüksek volatiliteye, yukarı aşağı hareketlere, sert hareketlere alışkın insanlarız. Böyle yatay zamanlarda gerçekten oldukça sıkıcı geçmekte. Benim bile çok fazla video çekesim gelmiyor. Fakat yeni yıldan beklentim arkadaşlar en azından ilk çeyreğinde, yani Fed faiz arttırmaya başlamadan en azından ilk çeyreğinde e, güzel hareketlere şahit olacağımız. Bu demek değil ki Bitcoin işte tekrardan yetmiş bin lira gidecek, yüz bin lira gidecek demiyorum. E, bunlar tabii ki de olabilir. Bitcoin'i biraz daha günlük değerlendirmek lazım. Fakat e, piyasadaki büyük çöküş gelmeden altcoin'lerde bir hareketin gelmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü genel olarak birçok altcoin'in B T C bazında özellikle haftalıkta çok çok dip noktalarda olduğunu düşünüyorum. Ee, ve eğer ki piyasa buradan böyle ciddi uzun vadeli bir düşüşe girerse, ayı piyasasına girerse bu altcoin'lerin de yok olacağını düşünüyorum. E şimdi burada hepimiz kripto para yatırımcısıyız. Ee, eğer ki biz altcoin'lerin yok olacağını düşünüyorsak, birçok altcoin'in en azından piyasada silineceğini düşünüyorsak e, burada olmamamız lazım. Yani biz eğer ki burada piyasaya yatırım yapıyorsak e, kripto paralara inanan insanlarız. İlla ki e, ilerleyen vadede, biraz daha uzun vadede shitcoin diye dediğimiz böyle çok fazla altyapısı olmayan, projesi olmayan coinler illaki yok olacaklardır. Çünkü çok fazla altcoin e, sürüldü piyasaya. E, fakat benim tecrübelerim şunu söylüyor. Fiyat eğer dipteyse, grafik dipteyse haftalıkta özellikle orada çıkan kötü haberler genelde e, silkeleme hareketleridir. Fiyat tepedeyken çıkan olumlu haberlerde mal kitleme hareketidir. Yani eğer ki biz ilerleyen zamanlarda altcoin'lerde piyasadan bir silinme göreceksek de e, bu bir rally'den sonra olacaktır. Yani piyasayı bir miktar yükseltirler, altcoin'leri belli bir seviyeye çıkartırlar, insanları gaza getirirler. Ondan sonra tepede insanların eline altcoin'leri yüksek fiyattan verdikten sonra böyle bir şey olacaksa olur bana göre.
Ben şahsen bu zamana kadar arkadaşlar böyle gördüm. Bunlar tamamen benim kendi tecrübelerim. Tabii ki de yanılabiliriz. Fakat ben böyle düşünüyorum. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'e baktığımız zaman günlükte bir ikili dip oluşma ihtimali oluştu. E, hatırlarsanız günlükte beklentimiz neydi? E, şuradaki yükselen tepeden sonra artık e, alçalan dip yapmamasını bekliyorduk günlükte. Ve bununla birlikte de ilerleyen günlerde arkadaşlar bulutun üst noktası olan düz bir çizgi haline almış olan elli beş bin dolarların e, gelme ihtimalini beklediğimi söylemiştim sizlere. E, şimdi baktığımız zaman buradan eğer ki bir ikili dip oluşuyorsa e, biz buradaki kırk altı bin noktasını koruyacaksak zaten e, formasyonlar da bize şu anda elli beş binlerin hedef olma ihtimalini anlatıyor. Neden? E, burada ikili dip oluşuyor. Boyun noktasını e, muhtemelen bir sonraki harekette yukarı yönlü hareketlerde hedeflemesini bekleriz. Boyun noktası kırıldıktan sonra da derinliğin yukarı doğru fiyatlanmasını bekleriz. E, fakat Ichimoku bulutu bize zaten oldukça e, önceden, bakın fiyat daha buralardayken herhangi bir formasyon falan yokken zaten elli beş binlerin e, oldukça kritik bir nokta olduğunu söylüyordu. Şu anda bana göre en azından günlükte e, bu durum takip edilebilir. Yani eğer ki yukarı yönlü hareketleri takip ediyorsanız e, şu anda iki tane önemli nokta var. E, biri günlükte boyun noktası, ikisi, ikincisi de e, bulutun üst noktası olacaktır. Aşağı yönlü hareketlerde de e, bana göre en kritik nokta arkadaşlar iğnenin geldiği nokta olan yaklaşık olarak kırk bir bin e, dolarlar civarıdır. Aşağı yönlü gelecek olan hareketlerde de muhtemelen buradaki e, stop noktaları hedef olabilir e, diye düşünüyorum. Şimdi buradan geçelim Bitcoin'in dört saatliğine. dört saatliğe baktığımızda en son yukarı yönlü bir hareket geliyor ve tam olarak bakın bulut noktasına bir iğne attığını görüyorsunuz. Bulutun alt noktasına şu anda takılmış gözüküyoruz. Buradan bir saatliğine geçtiğimiz zaman da e, ilk göze çarpacak olan e, burada acaba bir boğa bayrağı mı var e, sorusu olabilir. Burada boğa bayrağı varsa eğer ki kırılımla birlikte muhtemelen bir sonraki hedef noktası yaklaşık olarak kırk dokuz elli bin dolar arası olur arkadaşlar. Bir saatlikte boğa bayrağını destekleyen başka bir olay da şuradaki boyun noktasının kırılması. E, boyun noktası kırılıyor, geri çekilme, boyun noktasından desteğini buluyorsun, derinliği al yukarıya koy veya istersen burada e, ters obo formasyonu vardı. Fark etmez, hepsi aynı noktayı gösteriyor zaten. E, muhtemelen buradan sonra gelebilecek olan yukarı yönlü bir harekette kırk dokuz bin beş yüz elli bin dolar bandı e, diyelim kabaca hedef olacaktır. E, direnç olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in saatliğinde ve günlükte durumlar bu şekilde. Ee, onun dışında yakından takip ettiğim ve hareketlerini böyle ezberlediğim V T C coin'i var bildiğiniz gibi. Ee, V T C coin'i ile alakalı da e, yer yer daralımları sizlerle paylaşıyorum. En son şu bölgede bir daralım olmuştu ve yaklaşık olarak yüzde otuzlar civarında bir kar bırakmıştı arkadaşlar. Ee, daha önce de geçmişte yaptığı birçok hareketi e, bu coin'de yakalamıştık aslında. Şu anda da bir saatlikte şahsen şu bölgede bir daralıma gitme ihtimali benim gözüme çarpıyor.
Bakın her defasında e, alçalan tepeler yapmakta ve yukarıdan gelen bir düşüş e, trendinin bir daralım olduğunun, olduğunu da görüyorsunuz. Ve aşağıda da kendisine destek olarak belirlediği bir nokta var. E, burada aslında önemli olan nokta arkadaşlar e, fiyatın her dalgada e, giderek sıkışması. Yani öncesinde bakın burada e, çok daha büyük bir bant aralığında dalgalanırken e, şu anda bu bant aralığının ciddi manada sıkıştığını görüyorsunuz. Muhtemelen ilerleyen saatlerde bu bant iyice sıkışacak e, ve bu coin arkadaşlar bir tarafa doğru sert bir hareket yapacak. Şu anda Bitcoin genel olarak e, en son gelen mumlarını yukarı yönlü verdiğinden dolayı e, burada arkadaşlar bir saatlikte oluşan bu daralımın e, yukarı yönlü kırılma ihtimali yüksek. Çok ciddi bir daralım değil çünkü bir saatlikte oluşmuş durumda. Eğer ki günlükte dört saatlikte falan oluşsaydı tabii ki de bizim için daha değerli olacaktı. V T C Coin de son zamanlarda daralıma gitmeyi çok seviyor ve daralımlar da arkadaşlar genel olarak yukarıya yönlü iğneli hareketleri ardından getiriyor diyebiliriz. Bu durum takip edilebilir. Onun dışında dominans da zaten kırk diye diye artık böyle şey oldu, kabak tadı vermeye başladı. Hala aynı seviyeyi takip edeceğiz. Yukarı yönlü hareketlerde tabii ki de yukarıdan gelen düşüş trendi ve bulut noktasının aşılamaması bizim için oldukça önemli olacak. Çünkü böyle olduğu zaman e, biz hala kırk noktasının altına bir yerleşme bekliyor olacağız arkadaşlar. Dominansta son durum bu şekilde. En son gelen dolar endeksi hareketlerine baktığımız zaman da aşağıya doğru hacimli mumlar geldi. Bu durumda bence yeni yılın e, en azından ilk çeyreği adına, ilk ayları adına arkadaşlar umut verici olabilir diye düşünmekteyim. E, Şu anda genel olarak piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. E, Videonun başında da yeni yılda ne beklediğimi ve neden beklediğimi sizlere anlatmaya çalıştım. Herkese bol kazançlı bir yıl olmasını diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.